İstanbul'da Ayasofya Müzesi ile Sultanahmet Camii arasında yer alan Türk Hamamı, Kanuni Sultan Süleyman'ın eşi Hürrem Sultan tarafından Mimar Sinan'a on altıncı yüzyılda Ayasofya'nın yanına beş yüz otuz iki yılında tamamen yıkılan tarihi Zeuksippos banyolarının bulunduğu yere inşa ettirilmiştir. bin dokuz yüz on yılına kadar aktif olarak kullanılan hamam uzun yıllar kapalı kalmıştır. Sultanahmet Cezaevi'nin dolu olduğu zamanlarda mahkumların da tutulduğu hamam, dönem dönem kağıt deposu ve benzin deposu olarak da kullanılmıştır. Özgün yapısını dört yüz elli yıldır koruyan Ayasofya Hürrem Sultan Hamamı, Türk hamam mimarisinde bir çığır açarak kadınlar ve erkekler kısmının aynı eksen üzerinde yer aldığı ilk yapı olma özelliğini taşıyor. bin beş yüz elli altı yılında Kanuni Sultan Süleyman tarafından Mimar Sinan'a yaptırılan hamam, çifte hamam şekli ve yetmiş beş metre uzunluğuyla klasik dönem Osmanlı hamam mimarisinden ayrılıyor.
Alanında uzman akademisyen ve profesyonellerden oluşan disiplinler arası ekibin aylar süren çalışmasının ürünü olan restorasyon sürecinde hamamın orijinal mimarisinden hiç taviz verilmemiş. Umut ederim ki zamanın sonuna ve kıyamete dek yaptıklarıma göz gezdirecek temiz yürekli dostlar, çabamdaki ciddiyet ve gayreti öğrendiklerinde insaflı bir gözle bakıp beni hayır dualarıyla yad ederler inşallah. Mimar Sinan.